Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim plaj çantam. İşte yeni aldım da. Şimdi şöyle olacak. Biliyorsunuz ki tatile Antalya'ya gideceğiz. İki kuzenimle de. Birisi Gece, bir tanesi de Eymen. Zaten Eymen'i biliyorsunuzdur. YouTube kanalı var onun da. Şimdi bu plaj çantamı hazırlayacağım. Çünkü yani yaklaşık 1 saat 2 saat sonra, yani 3 saat falan. Şu an saat 5.30 falan, yani bayağı bir şey. Şu an bunu hazırlayacağım. Şimdi bir güneş kremimi koyuyorum. Bakın şöyle koydum. Güneş kremimi koydum. Sonra ne koyacağım? Şimdi ben şunu şöyle bir koyuyorum arkadaşlar. Böyle dursun bu şimdi. Şimdi arkadaşlar yani bildiğiniz gibi hazırlayacağım. Sadece uçakla gideceğimiz için kısa bir yolculuk olacak. O yüzden pek bir şey koymayacağım. Yani mayo falan koymayacağım. Çünkü tatile yani 7 veya 11 gibi varabiliriz. Sabah 11 veya akşama doğru 7 gibi varabiliriz. Yani şöyle diyeyim. Bayağı bir iyi geçecek tatil. Şimdi nasıl desem yani ne koyacağız onu bilmiyorum ama böyle bilezik koyarım, ne bileyim işte bir şeyler koyarım diye düşünüyorum. Şimdi bakın koydum. Bakın şu şekilde bir mayo aldım kendime. Bakın şöyle göstereyim. Bunu tatilde sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Şöyle böyle bir takım aldım. Zaten tatilde bayağı bir vlog çekeceğim. Siz de benimle göreceksiniz, kuzenimle. Ne koyacağım arkadaşlar çantama? Hemen geliyorum.
Arkadaşlar şu anlık tarağımı koyacağım. Şöyle bir toka koyacağım. Sonra bir tane daha alayım yedek yani anneme veya işte kuzenimin annesine falan. Makyaj temizleyicimi alacağım. Bir tane şöyle bir toka alayım mı arkadaşlar? Böyle. Bence alayım yani. Yani illa lazım olur bir şeyde. Ne alayım başka? Başka ne alabilirim acaba? Bir saniye. Arkadaşlar şöyle yolda okumam için bir kitap aldım. Böyle Kızlar Çetesi diye. Böyle bir sürü sayfası var. Kaç sayfa? 304 sayfa. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu da koyayım. Ama aslında arkadaşlar uçakta giderken bu çantamı pek almayabilirim. Bunu gene yanıma alayım. Yani elimde dursun. Çünkü zaten havalimanına çok yakınız biz. Yani havalimanına gitmemiz bir 15 dakika falan yani çok az sürüyor. O yüzden ben ne alacağım? Gözlük alacağım. Ha, bu arada tanıştırayım. Hatta kendisi gelsin. Gel. Tosunum Çaki. Şöyle göstereyim. Tosunum Çaki. Şöyle. Bak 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 bak. Evet, Tosunum Çaki. Çu çu çu. Evet. Şimdi. Evet, işe koyulabiliriz. Bir an kaç kaldı? Tamam. Arkadaşlar bir saatimiz kalmış. Çık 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 çık. Çık aşkım. Çık bebeğim. Bebeğim. Bir de kuzenime şey alacağım. Güneş kremi alacağım şöyle. Çocuk kremi. Şey alacağım kendime bir de losyon. Dökülmesin diye. Bakın böyle bayağı bir iyi bu. Bunu çok kullanıyorum ben. Yani öyle söyleyeyim, bunu koyuyorum.
Tamam. Başka ne alayım arkadaşlar sizce? Bu arada başka eksik bir şey aldığımda bana söyleyin. İşte şunu almadım, bunu almadım, bunu almadım. Söyleyin hemen, yorumlara yazın. Arkadaşlar bu kadar o zaman. Gözlüğümü de sonra koyacağım. Çünkü gözlüğümü bulamadım. Böyle söyleyeyim yani. Gene de kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ama hem de şu duyuruyu yapayım. Pazartesi günü bizi bekleyin.